GCM Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasalarda ABD'de yapılan ara seçimlerin, makroekonomik göstergelerin ve verilerin takip edildiğini ifade edebiliriz. Piyasada varlık fiyatlarında etkili olan temel unsurlar genel çerçevede bu paralelde ilerlerken özellikle ABD'de Cumhuriyetçilerin Senato'da da çoğunluğu ele geçirdiğinin görülmesi seçim sonuçlarında dolarda yukarı yönlü hareketlerin izlenmesini sağladı. Dolar endeksinde hafta başından bu yana görülen yataya yakın hareketler yerini yukarı yönlü hareketlere bıraktı diyebiliriz. Bu paralelde parite ve emtia fiyatlarında da dolar endeksindeki yukarı yönlü hareketin yansımalarını izlendiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında yurt içinde piyasalar için Moody's'in, kredi derecelendirme kuruluşu Moody's'in değerlendirmeleri takip edildi, izlendi. Öne çıkan başlıklara baktığımızda Türkiye'nin döviz rezervlerinin zayıf olarak nitelendirildiğini ifade edebiliriz kredi derecelendirme kuruluşu tarafından. Bunun yanında ekonomik büyümede yavaşlamanın bankalar için zorluk yaratacağı belirtildi. Ancak bankaların yeterli düzeydeki sermaye oranlarının muhtemel şoklara karşı koruma sağladığının da altı çizilmiş oldu. Gün içerisinde yayınlanan makroekonomik göstergelere, verilere baktığımızda ise özellikle hizmet PMI datalarının takip edildiğini söyleyebiliriz. Genel çerçevede baktığımızda Euro bölgesi geneli için ve Euro bölgesine üye olan ülkeler için açıklanan rakamlarda olumsuz bir görünüm vardı. Fakat bu olumsuz görünüme rağmen Avrupa endekslerinde yükselişlerin izlendiğini görebiliyoruz. Burada da özellikle öne çıkan büyük Avrupalı şirketlerin açıkladıkları bilanço sonuçlarının tahminlerden daha iyi gelmesinin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Genel çerçevede baktığımızda PMI verilerinden sonra açıklanan Euro bölgesinden perakende satışlar rakamı izlendi. Saat 12'de açıklanan rakam %1.3'lük düşüşe işaret etti. Euro bölgesi geneli için Eylül ayında azalışa işaret etti. Bu rakamı incelediğimizde Nisan 2012'den bu yana görülen en büyük düşüşün kaydedildiğini görüyoruz. İngiltere'den de benzer bir şekilde hizmet PMI verisi takip edildi. Bu da beklentilerin altında bir performans çizdi diyebiliriz. 58.5'lik bir tahmin varken 56.2 olarak açıklandı. İlgili rakam 2013 Mayıs ayından bu yana en düşük seviyeye işaret etti.
Sterlin dolar paritesinde de Avrupa seansının başlarında dolar endeksindeki yükselişin getirdiği kayıplarla birlikte bu PMI verisiyle birlikte düşüşlerin devam ettiğini ifade edebiliriz. Genel çerçevede baktığımızda Kasım 2013'ten bu yana sterlin dolar karşısında en düşük seviyelerini gördü. Genel çerçevede yine bahsettiğimiz gibi özellikle dolardaki değer kazanımları parite ve emtia fiyatlarında yönü belirleyen ana temel faktör olarak karşımıza çıkmakta. Bununla birlikte dolardaki yükseliş tabii ki altında da baskı oluşturan unsurlar arasında yer alıyor. Tabii ki altındaki düşüşler için şunu da söylememiz lazım. Dünyanın en büyük altın destekli fonu olan SPDR Gold Trust'taki varlıklar Eylül 2008'den bu yana en düşük seviyeye gerilemiş durumda. Buradaki satışların öne çıkması da yine emtianın fiyatında baskı oluşturan önemli unsurlar arasında yer alıyor. Japon yeninden söz edecek olursak sabah saatlerinde Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın yaptığı değerlendirmelerde Japonya Merkez Bankası'nın yeni adımlar atmaya da hazır olduğu görüldü. Bu paralelde yende kayıpların sürdüğünü ifade edebiliriz. Ham petrol fiyatlarında ise Suudi Arabistan'ın yaptığı açıklamayla birlikte baskı altında kalmaya devam ettiğini ifade edebiliriz ilgili emtianın. Suudi Arabistan ABD'ye yapılan satışlarda indirime gidileceğini ifade etmişti. Öne çıkan bu gelişmelerle birlikte günün devamında piyasalarda önemli açıklamalar ve rakamlar izlenecek. Öncelikle Cuma günü yayınlanacak ABD'nin tarım dışı istihdam değişimi verisi öncesinde bugün özel sektör istihdamına ilişkin bilgiler verecek. ADP verisi izlenecek. 214 bin Amerikalının geride kalan ay içerisinde tarım endüstrisi haricinde özel sektörde iş bulmuş olmasının beklendiği görülüyor. Bu rakamın altında ya da üzerinde açıklanacak piyasa beklentilerinin dışındaki veriler, datalar dolarda yönü belirleyici unsur olarak karşımıza çıkabilir. Diğer taraftan bugün FOMC üyelerinden gelecek açıklamalar var. 16.15'te, 16.30'da ve 17'de sırasıyla Koçarlı Kotalaker ve saat 17'de ise Rosengren'in açıklamaları bekleniyor olacak. 16.15'te bu açıklamalarla birlikte ABD'den gelecek Markit'in açıklayacağı hizmet PMI verisi takip edilecek. Sonrasında 15 dakika sonra 17'de Türkiye saatiyle ISM Enstitüsü'nün yayınladığı imal olmayan PMI verisi takip edilecek. Bu datada özellikle tarım dışı istihdam değişimi verisine ilişkin beklentilerin fiyatlanmasına sağlayabileceği için önem taşıyor diyebiliriz. 58.2 ile küçük bir düşüş kaydetmesi bekleniyor Ekim ayında bir önceki aya göre. Bu rakamda yine ABD ekonomisinin gidişatına ilişkin beklentileri yönlendirebilecek bir rakam diyebiliriz.
Günün sonuna doğru geldiğimizde 17.30'da ham petrol stok verileri ABD tarafından açıklanacak. Stoklarda yine artışın beklendiğini görüyoruz. Özellikle tahminlerin üzerinde ya da altında gelecek rakamlar ham petrol fiyatları üzerinde etkili olabilir. Özellikle Batı Teksas tipi, ABD tipi petrol fiyatlarında bunu da dikkate almakta fayda var. Genel çerçevede piyasalarda öne çıkan başlıklar ve beklentiler bu şekilde. Herkese başarılı işlemler diliyorum.